Paris'in derinliklerinde katakomblardaki karanlık sır. Gece, Paris sokaklarını gri bir örtüyle sarmıştı. Şehrin ışıltılı ışıkları arasında yavaş yavaş kaybolan dedektif Mark Stevens, elindeki haritaya bakarak derin bir nefes aldı. Bu sıradan bir davadan çok daha fazlasıydı. Bu dava, Paris'in altında yatan sırları açığa çıkarma göreviydi. Mark'ın önünde duran karanlık ve nemli giriş, onu Paris'in derinliklerindeki katakombaların, mezar tünellerinin içine sürükleyecekti. Yerin altındaki bu labirent, yüzyıllardır korkunç olaylara tanıklık etmiş, mezar taşlarının altında saklı hikayeler barındırıyordu. Bir hafta önce Paris polisi Mark'ı gizli bir göreve çağırmıştı. Bir grup arkeolog katakomblarda çalışma yaparken kaybolmuş, yalnızca birinin cesedi bulunmuştu. Emily Carter isimli genç arkeologun cesedi, yüzünde dehşet dolu bir ifade ve elinde sıkıca tuttuğu bir kağıt parçasıyla bulunmuştu. Kağıtta ise onları uyandırma yazılıydı. Bu gizemli not, Paris Polis Departmanı'nı tedirgin etmiş, olayın çözülmesi için Mark görevlendirilmişti. Mark görevin zorluğunun farkındaydı. Katakomblar, geçmişten gelen karanlık hikayelerle doluydu ve kimse oraya isteyerek girmezdi. Emily'nin ölümündeki tuhaflık Mark'ın aklını karıştırıyordu. Bir arkeologun neden böyle bir mesaj yazacağı konusunda hiçbir fikri yoktu. Dahası Emily'nin ekip arkadaşları da sırra kadem basmıştı. Paris'in altında dönen bu olayları çözmek, Mark için sadece bir görev değil, aynı zamanda kişisel bir meydan okumaydı. Mark yanında eski bir katakomb haritasıyla tünellere indi. Yüzyıllardır Paris'in altında sessizce uzanan bu labirent, ona adım attığı andan itibaren ölüm kokusunu hissettirmişti. Kimi tüneller daralıp karanlıklaşırken, kimileri geniş ve loş ışıkla aydınlanıyordu. Mark, derin bir nefes alarak ilerlemeye devam etti. Katakombların içinde ilerlerken Emily'nin cesedinin bulunduğu yere varmayı hedefliyordu. Bu arada tünellerin duvarlarında eski Fransızca yazılar ve simgeler gördü. Uyuyanları rahatsız etme, geri dön, yoksa ölümü bulursun gibi uyarılar içeren bu yazılar her adımda Mark'ın kalbine korku tohumları ekiyordu. O, rasyonel bir adamdı fakat bu kadar uyarının boşuna olmadığı hissine kapılmaya başlamıştı.
İlk durak olan eski bir mezar odasına ulaştığında yerlerde kırık kemikler ve harabelerle karşılaştı. Eski bir Fransız asilzadesine ait olan bu odada her şey harap bir durumda ve tuhaf bir sessizlik içindeydi. Ancak odaya adım atmasıyla birlikte bir fısıltı duyduğunu hissetti. Fısıltılar tünellerin derinliklerinden geliyordu ve ona geri dönmesini söylüyordu. Mark, bu seslerin yorgun zihninin oyunu olduğunu düşünerek devam etmeye karar verdi. Mark, Emily'nin cesedinin bulunduğu yere ulaştığında kalbi hızla atmaya başladı. Tüm cesaretini toplayarak tünelin dar bir noktasında duran kemik yığınını incelemeye koyuldu. Emily'nin cesedi buraya sürüklenmiş gibi duruyordu. Ancak Mark en ilginç detayı elindeki kağıtta buldu. Kağıdın kenarlarında bazı eski semboller ve şifreler vardı. Emily'nin yanında bulduğu bu semboller Paris'in yeraltı kültleriyle bağlantılıydı. Bu kültler asırlardır gizli kalan sırlarını bu tünellerde saklıyor ve bu sırları açığa çıkaranları cezalandırıyorlardı. Mark'ın aklında yavaş yavaş bir tablo oluşmaya başlamıştı. Emily ve arkadaşları yanlışlıkla bu sırların peşine düşmüş olabilirler miydi? Mark, katakomplarda ilerlemeye devam ederken Emily'nin ekibine ait bazı ipuçları bulmaya başladı. İkinci kayıp, arkeolog olan Daniel Reid'in kazı aletlerini buldu. Etraf kan izleriyle doluydu. Sanki biri veya bir şey onu sürüklemişti. Mark'ın aklında ürkütücü bir düşünce belirmeye başladı. Bu tünellerde bir şey onları takip ediyordu. Daha derinlere indikçe duvarlarda kazılmış yeni semboller ve daha fazla kan lekesi buldu. Daniel'ın son izlerini takip ederken birden ayak sesleri duydu. Tünelin uzak köşesinde bir gölge belirmişti. Mark ona doğru ilerlediğinde gölge hızla kayboldu. Kim olduğunu göremedi fakat o an yalnız olmadığını kesinlikle anlamıştı. Mark katakombların daha da derinlerine indiğinde burada bir şeylerin çok yanlış olduğunu hissetmeye başladı. O an katakombların tarihini anlatan bir belge hatırladı. Yüzyıllar önce burada Fransız aristokrasisine ait karanlık bir tarikat bulunmuştu. Bu tarikat, ölümden sonra dirilişe inanan ve ruhları geri çağırmaya çalışan bir grup insandan oluşuyordu. Tarikatın lideri olan Lord Dubois, tünellerde ölüme terk edilmiş, ruhunun burada kalacağına inanılmıştı. Bu lanetli yerde araştırma yapmanın, geçmişte burada ölenlerin ruhlarını rahatsız edeceğine inanılırdı.
Emily ve ekibi bu laneti istemeden uyandırmış olmalıydı. Mark, Paris'in altında yatan bu karanlık sırrın gerçek olabileceğini düşündü. Ancak bu sırrı çözmeden buradan çıkamayacağını da biliyordu. Mark, Lord Dubois'ın mezarına ulaştığında her şey aydınlandı. Mezarın üzerine kazınmış olan semboller, Emily'nin elindeki kağıtta yazılı olanlarla aynıydı. Bu bir uyarıydı. Ruhların huzurunu bozanlar ölümle cezalandırılacaktı. Tam o sırada tünelin derinliklerinden gelen bir çığlık sesiyle irkildi. Çığlık bir kadına aitti. Mark, sesin geldiği yöne doğru koştu ve sonunda Daniel'ın cesedine ulaştı. Cesedin yüzünde aynı dehşet dolu ifade vardı. Mark, gözlerini kapatarak derin bir nefes aldı. Bu kabus gibi yerden çıkmak zorundaydı. Fakat çıkış yolunu ararken birden tünelin diğer ucunda Lord Dubois'ın gölgesi belirdi. Mark korkuyla geri çekildi. Dubois'ın gölgesi ona yaklaşırken, "Beni rahatsız edenler burada sonsuza dek kalır" diye fısıldadı. Mark çaresizce kaçmaya başladı. Ancak gölge onu takip ediyordu. Tünelin çıkışına doğru hızla ilerleyen Mark bir kapıya ulaştı. Ancak kapı içeriden kilitlenmişti. Bu durumda tek seçeneği diğer bir çıkışı bulmaktı. O an Emily'nin notunda yazan onları uyandırma sözlerinin anlamını derinlemesine kavradı. Burada uyuyan ruhlar vardı ve onları rahatsız edenlerin cezası sonsuza dek burada kalmak olacaktı. Mark, tünellerin derinliklerinde bir çıkış ararken adımlarını hızlandırdı. Ancak tünellerde yankılanan gölgeler ve fısıltılar peşini bırakmıyordu. Korku dolu bir halde her adımda çıkışa daha fazla yaklaştığını düşünüyordu. Fakat tam tünele yöneldiği anda bir fısıltı duydu. Kaçamazsın. Gölgeler her yandan üzerine çökmeye başlamıştı. Mark, tünelin karanlık derinliklerinde kaybolmaya başlamıştı. Artık geri dönüş yoktu. Paris'in yer altındaki karanlık tüneller onu içine çekmişti. Paris'in yeraltı tünellerinde sırlar saklı kalmaya devam etti. Dedektif Mark Stevens bir daha gün yüzü görmedi. Katakomblar onun son durağı oldu. Bu tünellere adım atan herkesin yüzyıllardır ödediği bedeli o da ödedi. Katakomblardaki lanet bir sır olarak kalmaya devam edecek. Ve bir gün bir başkası o sırları açığa çıkarmaya çalıştığında Paris'in derinlikleri yine ölüm fısıldayacak.